A B D eski başkanı Donald Trump, çelik ve alüminyum ithalatının Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğini tehdit ettiğini çeşitli vesilelerle ifade ediyordu. Bu nedenle de bin dokuz yüz altmış iki Ticareti Genişletme Yasası'nın iki yüz otuz ikinci bölümü, kısaca Section iki yüz otuz iki kapsamında bir Mart iki bin on sekizde çelik ithalatına yüzde yirmi beş, alüminyum ithalatına yüzde on oranında ilave tarifeler açıklamıştı. yirmi üç Mart'ta bazı tarifeler uygulamaya girmişti. Türkiye'de bu ilave vergilerden nasibini alacak ülkeler arasındaydı. Peterson Enstitüsü'nün bir analizinde derlenen Section iki yüz otuz iki yaptırımlarına tabi olacağı açıklanan ülkeleri, bu ülkelerden A B D çelik ve alüminyum ithalatlarını, tarifelerin uygulanmaya başladığı tarihleri, ülkelerin tarifelere yanıtlarını yandaki tabloda görebiliyoruz. A B D yönetimi başlangıçta Avrupa Birliği, Kanada, Güney Kore, Meksika, Brezilya, İngiltere, Arjantin ve Avustralya'ya ikili anlaşmaları müzakere etme yolunu açtı. Bazıları çelik veya alüminyum üzerindeki gönüllü ihracat kısıtlamalarını kabul ederek tarifelerden kurtuldu. Ancak müzakere edemeyen veya uzlaşma konusunda isteksiz olan Avrupa Birliği, Kanada ve Meksika bir Haziran iki bin on sekizden itibaren Trump'ın tarifeleriyle karşı karşıya kaldı. Avrupa Birliği misilleme amaçlı ikonik A B D mallarının üç milyar dolarlık ihracatına yönelik tarifeler getirdi. Avrupa Birliği ticaret anlaşmazlığına yönelik D T Ö nezdinde resmi süreci de başlattı. Birçok ülkede A B D'ye bu şekilde hem misilleme tarifeleriyle cevap verdi hem de ulusal güvenlik tarifelerini D T Ö'ye taşıdı. A B D Çelik Endüstrisi ve Birleşik Çelik Sendikası iki bin on sekiz tarifelerini Amerika Birleşik Devletleri'nde birincil alüminyum izabe tesisleri işleten üç firmadan ikisi olan Century Aluminium ve Magnitude seven Metals'ın yaptığı gibi desteklemişti. Rafine alüminyum ürünleri üreten şirketlerse Kanada ve diğer ülkelerden ithal edilen düşük maliyetli birincil alüminyuma erişimlerini kaybedecekleri için tarifelere tepki göstermişlerdi. Alüminyum Birliği tarifelerin Çin sorununa yönelik bir çözüm üretemediğini, üstelik potansiyel ticaret partnerlerini caydırdığını ve A B D alüminyum endüstrisinin yüzde doksan yedisinden fazlasının güvendiği tedarik zincirlerini bozduğunu belirtti. Trump yönetimi çelik ve alüminyum endüstrilerinin yerli üretim kapasitelerinin düşük olduğunu vurgulayarak bu endüstrilerin ayakta kalabilmesi için kapasitenin yüzde seksene çıkarılması gerektiğini savunuyordu. O zamanlar çelik endüstrisinde kapasite kullanımı yüzde yetmiş beşin altında seyretmekteydi. üç firma tarafından işletilen sekiz alüminyum izabe tesisi yüzde kırk beşin altında bir birleşik kapasite kullanım oranına sahipti. Akabinde tarifelerin uygulanmasıyla birlikte kapasite kullanım oranı çelik endüstrisinde hedeflendiği gibi yüzde seksene çıktı. Ancak birincil alüminyumda en fazla yüzde altmış dörde ulaşabildi. Grafikten de görebileceğiniz gibi Trump'ın tarifeleriyle korunan çelik ve birincil alüminyum için kapasite kullanımı Covid on dokuz pandemisine kadar artmıştı. Çelik endüstrisinin kapasite kullanımı şu anda yüzde seksen hedefini aşmış durumda. Birincil alüminyum kapasite oranı ise yüzde altmış dörtte zirve yaptıktan sonra düşüşe geçerek yüzde elli seviyelerinde dengelendi. Genel olarak A B D şirketlerinin tarifelerden sonra çelik ve alüminyum üretimlerini az da olsa arttırdığını söyleyebiliriz. A B D çelik ve alüminyum fiyatları başlangıçta önemli ölçüde yükselmiş olsa da metallere yönelik küresel talebin yumuşaması ve A B D-Çin ticaret savaşına ilişkin belirsizliğin artması fiyatların düşmesine neden oldu. Trump yönetiminin yeni A B D-Meksika-Kanada anlaşmasının kongreden geçmesini sağlamak için Mayıs iki bin on dokuzda bu ülkeler üzerindeki tarifeleri kaldırmasının ardından artan metal ithalatı da fiyatların düşmesine katkıda bulunmuş oldu. A B D metal tarifeleri de A B D'li üreticiler için daha yüksek üretim maliyetlerine sebep olarak satışların azalmasına neden oldu. Tarifeler uygulanmadan önce hem çelik hem de alüminyum için bir fiyat primi mevcut olmasına rağmen iki bin on sekiz ortalarında A B D primi arttı ve yüksek kaldı. Son zamanlarda da yeniden yükselmekte. Trump'ın alüminyum ve çeliği korumak için uyguladığı tarifeler Çin'le ticaret savaşından kaynaklanan tarifeler de eklenince A B D imalat sektörünü derinden etkiledi. Peterson Enstitüsü'nün belirttiğine göre bazı akademisyenler bu tarifelerin neredeyse tamamının ithalatçılar tarafından emildiğini ve yabancı ihracatçılara aktarılmadığını, kâr marjlarını daralttığını ve A B D imalat istihdamını azalttığını bulmuş. Metal tarifelerinin A B D'de yetmiş beş bin imalat işinin kaybolmasına neden olduğu da tahmin ediliyor. Yönetim, Ocak iki bin yirmide çelik ve alüminyum vergilerinin kapsamını türev ürünlere genişleterek korumasını iki katına çıkardı. Metal kullanan diğer Amerikan işletmeleri tarifelerden muafiyet talep etti ancak reddedildi. Bunun üzerine de anti-dumping yasası kapsamında ithalatın korunması için ısrarcı taleplerde bulundular. iki bin yirmi başlarındaki Covid on dokuz resesyonu hem çeliğe hem de alüminyuma zarar verdi. Bu sektörlerdeki üretim Mayıs iki bin yirmide kapanmalar ve otomobil gibi sektörlerden gelen talebin azalmasıyla birlikte dip yaptı. Süreci takip eden ekonomik toparlanma sırasında çelik ve alüminyuma olan talep artış kaydetmiş olsa da bu genişleme arzla paralel gerçekleşmeyince metal fiyatları iki bin yirmi birde yeniden yükselmeye başladı. A B D çelik endüstrisindeki son konsolidasyon arz tepkisinin yavaşlama, yavaşlamasına katkıda bulundu. İthalatı caydırmaya devam eden çelik ve alüminyum tarifelerinin özellikle metallere erişime bağımlı olan A B D merkezli üreticiler için zorluk oluşturduğu belirtiliyor. Geçtiğimiz Ekim ayında gerçekleşen G yirmi Liderler Zirvesi'nde A B ile A B D arasında çelik ve alüminyum ürünlerine ilişkin bir anlaşma sağlandığı duyuruldu. Anlaşma, A B D'nin A B çelik ve alüminyum ihracatı üzerindeki tarifelerini Trump tarifeleri başlamadan önceki yıllık seviyelere uygun bir hacimde kaldırıyor. Kotayı aşan A B D ithalatı vergiye tabi olacak. Yani A B D tarifeler yerine tarife kotası uygulamasına geçiyor. A B D, A B D ürünlerine misilleme amaçlı halihazırda uygulamakta olduğu ve de iki bin yirmi birin kalan günlerinde uygulamaya girmesi planlanmış olan tarifeleri kaldırıyor. İlaveten D T Ö nezdinde panele götürdüğü anlaşmazlıkları da askıya alıyor. Böylelikle A B ve A B D'nin birbirleriyle olan çelik ve alüminyum ticareti hacimlerinin tarifeler öncesi seviyelere ulaştırılması hedefleniyor. Avrupa anlaşmayı destekledi çünkü çelik ve alüminyum ihracatının çoğu tarifesiz olarak devam edecek. Amerikalı üreticiler yüksek çelik ve alüminyum fiyatlarından zarar gördükleri için uzlaşılmasından faydalanacak. Ancak A B D'de fiyatların ne kadar düşeceği de belirsizliğini koruyan başka bir konu.
Öte yandan bu anlaşma sadece bir gümrük vergisi uzlaşısı olmanın çok ötesinde. Çünkü çelik ve alüminyum ticaret akışının karbon emisyonları ve yeşil dönüşüm gözetilerek küresel manada yeniden tesis edilmesi hususunda transatlantik işbirliğini içeriyor. A B D ve A B'nin dünya çapında metal üretiminin karbon yoğunluğunu düşürme amaçlı sürdürülebilir çelik ve alüminyum için küresel düzenleme müzakere edeceği belirtildi. Bu durum Çin ve gelişmekte olan ülkelere yönelik bir ticaret engelleri serisi olarak da değerlendiriliyor. A B D'nin metal ithalatı iki bin on sekizde uygulanan korumanın hemen ardından düşmüştü. Daha yakın zamanlarda A B D'nin diğer ülkelerden ithalatı arttı ancak Avrupa Birliği'nden çelik ithalatı Mart iki bin on sekiz öncesine göre yüzde kırk oranında daha düşük kaldı. Tarifelerden önce A B D için Avrupa Birliği çelik ithal edilen en büyük kaynaktı. A B ihracatçıları A B D tarifelerinden aynı anda etkilenen ancak Mayıs iki bin on dokuzda ihracatını gönüllü olarak kısıtlamayı kabul ederek ek tarifelerden kurtulan Kanada ve Meksika'ya kıyasla daha fazla zarar gördü. A B çelik ihracatçıları ayrıca iki bin on sekizde bağlayıcı kotaları kabul eden Brezilya ve Güney Koreli ihracatçılara göre de daha fazla etkilenmiş durumda. Bu nedenle Avrupa Çelik Derneği Eurofer, Ekim iki bin yirmi birde bir A B D A B anlaşmasının duyurulmasını memnuniyetle karşıladı. Çelikten farklı olarak A B alüminyum endüstrisi Ekim anlaşmasına karşı çıktı ve A B D korumasının tamamen kaldırılmasını savunmaya devam etti. Peterson Enstitüsü'nün belirttiğine göre karşı çıkışın bir nedeni sektörün son zamanlarda A B D'ye iki bin on sekizde koruma uygulanmadan önce olduğundan daha fazla ihracat yapıyor olmasından kaynaklı olabilir. Konuşmamın başında paylaştığım tablodan hatırlayalım. iki bin on yedi yılında A B D, A B'den beş buçuk milyar dolarlık çelik ithalatına karşılık bir milyar dolar değerinde alüminyum ithal etmişti. A B ekonomisinde çelik, alüminyumdan daha büyük bir güç. Bu durum alüminyum sektöründen gelen protestolara rağmen Avrupa Birliği'nin A B D ile bu anlaşmaya girişmesini anlaşılır kılabilir.